Halka tatlısı yapıyoruz. Biraz beyaz un koyduk. Üstüne de biraz sarı irmik altı dediğimiz halka tatlısı için olan unu ekliyoruz. Bunları tencereye katıyoruz. Biraz maya katıyoruz. Mayayı ılık suyla eritiyoruz. Unlarımızı karıştırıyoruz. Mayayı üzerine döküyoruz. Üzerine de biraz normal ılık sıcak su döküyoruz. Elimizi yakmayacak şekilde. Şimdi hamurumuzu karıştırıyoruz. Yapmaya başlıyoruz. Hamurumuz bu kıvama geldikten sonra üzerini kapatıyoruz. Şu şekilde olacak. Hamurun üstünü yarım saat kapalı bir şekilde bekletiyoruz. Ondan sonra tatlımızı yapmaya hazırdır.